Mini Club'ın üçüncü günü başladı. Bugün duygulardan, düşüncelerden ve hislerden bahsedeceğiz. Başlamadan önce hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü son dört gündür gelen mesajlar o kadar güzel ki ben zannediyordum ki üç dört hafta sonrasında bu değişim fark edilmeye başlanır. Fakat gelen mesajlardaki dönüşüm zihniyetini, o kazanma bakış açısını görmeye başladım ve farkındalık her geçen gün daha da artıyor. Sizin bu içten gelen mesajlarınız inanın bana muazzam iyi hissettiriyor tüm hepimize. Bu enerjiyi bugün bu bölüme aktaracağız. Hazırsanız başlayalım. Kayda girmeden önce Karagümrük karşılaşması için bir tahmin bıraktım. Muhtemelen kazanmıştır çünkü beklediğim birkaç tane farklı beklenti vardı. Bugün öğlen oynanan Erzurum karşılaşmasında ilk yarı gol olmadı. Eğer bu karşılaşmada da ilk yarı gol olmazsa saat sekizde başlayacak olan iki karşılaşma daha var birincilikte. Bu karşılaşmalardan ilerleyeceğiz. Sonraki bölümde size stratejilerden bahsedeceğim ve bu stratejileri ne şekilde uygulamanız gerektiğine de değineceğim. Bahsedecek olduğum stratejilerin dışında daha birçok farklı konuda stratejimiz var. Basketbolda, voleybolda aklınıza gelebilecek birçok noktada. Fakat benim size bu bölümde anlatacak olduğum şeyler kesinlikle işinize muazzam yarayacak olan araçlar. O yüzden son kez uyarayım, kulaklarınızı dört açın. Bugün kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Sabah mesajda şöyle bir şeyden bahsettim. İç sesten. Biliyorum ki hepinizin içerisinde bir ses var ve bu ses bu oyunu oynarken size inanılmaz şeyler fısıldıyor. Mesela şunu muhtemelen hepiniz yaşamışsınızdır. Sizin takip ettiğiniz karşılaşmadaki istatistikler gol olacak diye bağırıyordur böyle. Oyunu da izliyorsunuzdur. İzlediğiniz oyunun içerisinde sürekli ataklar vardır, tamam mı? Ama içinizdeki ses ya oğlum bunda gol olmayacak diyordur. Fakat sizin izlediğiniz o oyun, gördüğünüz istatistikler sizin bu iç sesinizi bastırır. Ve muhtemelen gol olmaz. Gol olmadığı zaman şöyle bir durum yaşıyor musunuz? Ya abi ben sana söyledim, gol olacak dedim. Fakat olmadı. Golü olacak diyen kimdi? Golü olmadı diyen kimdi? Dikkat edin. Ya da tam tersini düşünelim. Şimdi oyunda hiç atak yok, kaleye vurulan şut yok, korner yok, istatistikler leş, kimse top oynamıyor gibi gösteriyor. Fakat bir atak, bakın bir atağın sürmesi ve golün olması kırk saniye sürer. Tık gol oldu. Böyle bir durumda sizin maç önü bir analiziniz vardır, tamam mı? Analizden dışında başka şeylerden, bu bizim hisler dediğimiz şey deneyimlerle de oluşur aslına bakarsanız. İç ses de buradan konuşur. Fakat bahsettiğim istatistikler ve izlenimler bu sesi yanıltabiliyor. İnanılmaz bir şekilde yanıltabiliyor. Bu sesi ayırmayı, seslerin farkına varmayı göstereceğim. Böyle bir durumla karşılaştığınızda şu oluyor bak. Şimdi gol geldi fakat siz bu golü değerlendirmediniz. Golü neden değerlendirmediniz? Çünkü sizin istatistikler, baktığınız istatistikler ve izlediğiniz oyun abi gol olmaz dedirtiyordu.
Buradaki bu çelişme, çekişmenin kaynağı ne? Kendinize belli bir raddede güvenmiyorsunuz. Kendinize bazen çok fazla güveniyorsunuz. Peki siz gerçekten kendinize mi güveniyorsunuz yoksa izlediğiniz oyuna mı güveniyorsunuz? Hangisi? Bu soruları sorun. Ve şunu da tekrar edeyim. Size burada anlattığım her şeyi tekrar tekrar yapmanız lazım. Bu pratik sizi bir üst seviyeye taşıyacak. Hayatın içerisinde de bu pratikleri uygulayın. Bir karar alırken işinizle alakalı, konuşmayla alakalı söyleyecek olduğunuz bir kelimeye karar verirken sürekli düşünün. Çok bunu sürekli yapmanızın artısı ne oluyor biliyor musunuz? Bir süre sonra bu otonom hale geliyor. Yani siz bugün bir oyuna, az önceki maçtan örnek vereyim. Ben golü verdim, geldim. Ben bu golü neye göre verdim? Direkt oto-, otomatik bir şekilde tık tık bitti. Gol gelmezse ne olacak? Sorun yok. Neden yok? Çünkü dediğim gibi daha sonrasında birkaç tane daha maçım var. Bunların analizini yaptım. Bu maçın ilk yarısı gol olmazsa ikinci yarıda da yapabileceğim hamlelerim var. Bu beni rahatlatan şey. Ve bu rahatlık size, bakın e, rahatlığı bu arada kesinlikle yanlış anlamayın. Bu rahatlığı da kontrol etmeniz lazım. Otonom, otonomdan kastım da şu. Otonom bir biçimde kararlarınızı verdiğinizde bu kararın sonucu negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Negatif olduğunda kararlarınızı tekrar tekrar zaten hesaba katmaya başlıyorsunuz. Pozitif olduğunda da aynı. Pozitif olduğunda bu daha kısa süre. Fakat negatif olduğunda şunu, şuna dikkat edin. İçinizdeki beklenti golün olmasından yana, iç sesiniz golün olmasından yana. İstatistikler tam tersi, istatistikler gol olmayacağını gösteriyor. Ve siz burada diyelim ki golü aldınız. İç sesinizi dinliyorsunuz şu an. Golü aldınız, gol gelmedi bakın. Tamam. Şimdi gol gelmediği an nasıl bir değerlendirme yapacaksınız? Yapacak olduğunuz değerlendirme şu. Diğer sese takılmayın. Diğer ses size de şunu diyebilir bakın. Hangisi doğruydu, hangisi yanlıştı tam olarak burada belli olmaya başlıyor. Diğer sesin size söyleyecek olduğu şey şu. Abi istatistikleri görmüyor musun? Sen bunun neyine göre gol aldın? Diyecek. Siz golü aldınız, kaybettiniz. Okey, sorun yok. Şimdi ikinci yarı başladı. İkinci yarıda size sonraki bölümde anlatacak olduğum stratejilerin uyan maçları değerlendirdiğinizde şöyle bir rahatlama geliyor. Okey abi, sorun yok. İlk yarı gol gelmedi. Dakika altmışa kadar golüm var. yetmişe kadar golüm var. seksene kadar var. Ya da bir üstün var. Dakika altmış beş yetmişte tonlarca strateji var. Bunlardan bir tanesini yaptınız. Kazandınız. Bitti. Aynı zamanda şimdi kazandınız ya da kaybettiniz. Duracak olduğunuz nokta neresi? Bakın buna dikkat edin. Duracak olduğunuz noktayı eğer belirleyemezseniz kazansanız da kaybedersiniz. Kaybetseniz zaten daha çok kaybedeceksiniz. Duracak olduğunuz nokta neresi biliyor musunuz? Sizi zihnen rahatlattığı an. Sizi zihnen rahatlattığı anda bakın tam olarak şurası. İlk yarı gol aldınız gelmedi. İç sesinizi dinlediniz. İkinci yarısında stratejilerden bir tanesini uyguladınız. Kazandınız. Tık. Burada bir tık düşüp duracaksınız. Durdunuz. Hemen o anda aynı anda iki üç maç, yani şöyle söyleyeyim.
Bundan birkaç hafta sonra aynı anda üç dört tane karşılaşmayı takip edebileceksiniz. Çünkü sizin artık zihniniz, kafanızın çalışma biçimi çok daha hızlı olmaya başlayacak. Tık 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 tık. Ve aynı anda iki maç takip ettiğinizi düşünelim. İkisini, bir tanesini ilk yarı kazandınız. Bir tanesini de ikinci yarı kazandınız. Teşekkür, bitti. Bu kadar. <laughs> Bitti. Şimdi sonradan oynanan maçlar var. Oynanan maçlara istemsizce tahminleriniz olmaya başlayacak. Bu tahminleri değerlendirin. Şöyle değerlendirin. Bu tahminleri oynamayın. Tahminlerinize aynı iç sesinizin değerlendirmesini yapın. Örneğin çok fazla pozisyon var ve iç sesiniz de gol olacağını söylüyor. Okey, gol olur dedik. Fakat oynamadık bakın. Gol olur dedim ya. Maçı izliyorum, takip ediyorum. Gol oldu. Çok güzel. Bakın bu da bir tatmin duygusu yaratır insanda. Ya da abi girin platform yaptık, orada oynayın. Orada değerlendirin. Gol olmadı. Gol olmadığında da şunu yapacaksınız. Okey. Gene kazandım. Çünkü zaten oynamadım. Burada deneyim kazandım. Maçın ikinci yarısı başladı. Sizin ikinci yarı başladıktan sonra altmışa kadar gelme, böyle içiniz kabarıyor. Abi bunda kesin altmışa kadar gelecek. Ne, neden? Bakın neden altmışa kadar gelecek? altmışa kadar gelmesini söyleyen iki tane şey var. Eğer bir tanesi benim size anlattığım stratejiden altmışa kadar geleceğini söylüyorsanız buna çok fazla güvenmeyin. Güvenin fakat çok fazla değil çünkü önceki bölümde söylediğim gibi her oyunun kendine özgü bir oyun akışı var. Ama sizin altmışa kadar geleceğini söyleyen sesiniz kendi içerinizden geliyorsa bakın buradaki olay şudur. Sizin önceki deneyimlerinizdir. Şuna eminim hepiniz yaşadınız. İlk yarı gol kovaladınız, goller gelmedi. İkinci yarının başı kırk yedi, elli, elli beş tak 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 goller geldi. Bu dakika aralıklarında. Sövdünüz değil mi? Böyle küfür ettiniz. Lan atsanıza ilk yarı gol. Bu kadar sinirlenmenizin sebebi neydi? İlk yarıya yatırdığınız para mı? Yoksa ilk yarıdan kaybetmek mi? Eğer ilk yarıya zaten çok fazla para yatırdıysanız sövmeniz normal. Ama ilk yarıda kaybettim diye bu kadar sövüyorsanız bunu yapmayın abi. Bunu yapmayın. Buna ikinci yarı devam edebilirsiniz. İkinci yarı salabilirsiniz. Hiç ilk yarı oynamazsınız. Sadece ikinci yarı oynarsınız. Hiç ikinci yarı oynamazsınız. Sadece ilk yarı oynarsınız. Sonraki bölümde size beş tane strateji vereceğim. O beş stratejinin içerisinde tüm bunları yavaş yavaş gözlemleyin. Oynamayın. Gözlemleyin. Aynı zamanda kendinize izin vermeniz lazım. İzin nedir biliyor musunuz? Şimdi siz bu düşünce biçimleriyle oyunları takip ederken, hayatın içerisinde yaşarken her gün bu şekilde yoğun, yoğun diyorum ben buna, yoğun bir biçimde planlar oluşturur düşünürseniz sizin zihniniz inanılmaz çok çabuk yorulacak. Fakat dedim ya az önce sürekli yapacaksınız. Sürekli yaptığınızda da zaten gelişecek. Yani sizin o eşiğiniz yükselecek. Fakat izin vermek şunun için çok önemli. Siz örneğin üç gün takip ettiniz. Cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba. Boş verin abi. Boş verinden kastım şu. Yürümeye gidin, spora gidin, arkadaşlarınıza takılın. O gün hiç maçlara bakmayın, film gecesi yapın. Halı sahaya gidin. Bunları yaptığınız anda ne oluyor biliyor musunuz? Sizin önceki haftaki üç gün aktif bir biçimde çalışan zihniniz bu boşluğu verdiğiniz an yapılanmaya gidiyor.
Siz orada başka bir aktivitede uğraşırken sizin zihniniz bu öğrenilen bilgileri, deneyimleri işlemeye başlıyor. Birbiriyle bağlantı atıyor. Ve bu bağlantının sonucunda sonraki hafta geldi. Sonraki haftaki kararlarınız çok daha berrak oluyor. Bu yüzden öğrendiğiniz şeyleri tekrar tekrar uygulayın. Tekrar tekrar uygularken mola verin. Ben yarın çıkacağım, mantar aramaya gideceğim. Ormanda yürüyeceğim akşama kadar. İnanılmaz keyifli. İşin doğrusu aylardır da bugünü bekliyordum. Bakın bu kastettiğim durum tam olarak bu. Bunları yaptığınızda hem ruhen daha iyi hissedeceksiniz, hem mental olarak zaten güçleneceksiniz. Aynı zamanda beyniniz, zihniniz daha analitik çalışma moduna geçecek. Makineye dönüşeceksiniz ya. İddia etmiyorum bakın ben bunları. üç hafta sonra hepiniz birer makineye dönüşeceksiniz. Böyle tık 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 tık. Makinenin güzel ve makineyi yağlamanın... Ya şimdi diyelim ki makineye dönüştünüz. Bu makinenin dinlenme kısmı makineye yağlama kısmı. Evet, <laughs> muazzam denk geldi. Siz bu şekilde fireler verdiğinizde, boşluk verdiğinizde makineyi yağlıyorsunuz. Daha akışkan bir hale geliyor. Dön baba dön. Ama siz hiç ara vermeden günlerce gece gündüz maç takip ederseniz o makinenin dişlileri, çarkları ne olacak abi? Kırılmaya başlayacak. Kırıldığı noktada sizin duygularınız kendini bırakacak, infilak edecek, hepsi patlayacak. Patladığı noktada yüz kaybettin, iki yüz kaybettin, beş yüz kaybettin, dördüncüye geldi, ya yatır on bin yatır, gelecek bu. Gelmeyecek kardeşim, güzel kardeşim, gelmeyecek. İşte infilak etmek dediğim burası. Ama bahsettiğim durumları uygularsanız siz birer makineye dönüşeceksiniz. Kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Başlatacak olduğumuz büyük eğitimde tam olarak bunları işleyeceğiz. Hepsini tane tane, tane tane. Şey var ya Gora'da, abi karışık var mı? Var, yükle. Tam olarak bu. Size karışık bir yükleme yapacağım. Muazzam. Benden bu kadar. Biraz sonra diğer maçlar başlayacak. Bakayım belki Karagümrük de kazanmıştır. Oradan devam edeceğiz. Öpüyorum sizi. Bay bay.